Merhaba değerli arkadaşlar. 2025 Nisan'ın ortasında 17. Hexel marka 22 kW son sistem ısı pompamızı montaj etmiş bulunuyoruz. Kardeşim bak bağlantılarının, izolasyonun mükemmelliğini. Burada fayans kırıldı, aşağıya verildi. Drenajımız verildi ve fayans hiç kırılmamış gibi işçilik kalitesini görüyorsunuz. 10 numara. Geleceğin teknolojisi ısı pompası şu an yok satıyor. Çok hızlı siparişlerimiz var. Müşterimizden çok iyi talepler var. Şu an kampanya ayındayız. Tüm müşterimizi bekliyoruz. Yarısı kredi kartı, yarısı nakit, tamamı kredi kartı, yarısı nakit, kalanı elden taksitle bütün seçeneklerimiz mevcuttur. Isı pompası, pelet kazanı, kömürlü kazan, ısıtmaya dair aklınıza ne geliyorsa. Doğalgaz zaten biliyorsunuz. Daha önceden beri takip ediyorsunuz arkadaşlar. Ama ısı pompası geleceğin teknolojisi. Şu an burada pelet kazanımızı söktük. Aracımız da burada gördüğünüz gibi. Müşterimiz çünkü onu kullanmış, faydasını sağlamış ve şu an daha yüksek bir teknoloji ürün istediği için bunu taktık. Birazdan servisimiz gelecek, çalıştıracağız. Daha sonra da bunun çalışmış halini, müşteri memnuniyetini sizlerle paylaşmış olacağız.
Peki Halil Bey, müşterilerimizin anlaması için ısı verimliliği, işte yakıtları nedir bilmeyen müşterilerimiz için anlatır mısın?
Isı verimliliği tabii ki çok güzel bir soru sordunuz efendim. Şu an yakıtı doğalgazdan daha aşağı. Bu 22 kW ürünümüzde maksimum soğuklarda gelecek fatura TL'ye karşılığı 4000 TL'dir. Maksimum gelecek faturadan bahsediyorum. Aşağıda boilerimiz, buffer tankımız, pompamız var, panomuz var. Burada hem müşterimiz sıcak su da alacak. Dünyanın her tarafından Wi-Fi bağlantısıyla kaç derece yakıyorsa hepsini kontrol edecek. Tamamen dünyanın her yerinden kontrol edecek. İstediği zaman yakacak, kapatacak. Telefonda istediği yerden telefonuyla yükleyecek uygulamasını, verimini alacak. Söylediğim gibi yakıtı bu şekilde şu an bizim coğrafyamıza uygun şekilde de geliştirilmiş bir ürün. Kimsenin bir sıkıntısı olmasın. En soğuk havalarda bile verim alacak.
Peki evimiz kaç metre?
Burası 480 metre. 19 metre peteğimiz var arkadaşlar. Aşağıda 300 litre zannedersem 300 litre değil mi boilerimiz? 200 litre boilerimiz var ve bunu yakacağız. Bunun takibinde sizlerle beraber devam edeceğiz kardeşim.
Peki müşterilerimizin aklında soru kalmasın. Cep telefonumuzdan evin ısınma değerlerini görebiliyor muyuz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Nerede olursa olsun kaç derecede yaktığını, ne kadar fatura tüketti, fatura elektrik tüketimine varana kadar görecek. Her şeyini görecek.
Isı derecelerini falan görecekler.
Isı derecelerini de görecek. Faturasını da görecek.
İstediği ayarları yapacak.
İstediği ayarlarda yapacak. Gelmeden içine don koruma sistemi koyuyoruz. Kullanmadığı zaman kullanamayabilir. Gelmeden bir gün önce yakabilir. 2 gün önce yakabilir. Geldiği zaman yakabilir. Her şeyini kontrol edebiliyor telefonunda.
Müthiş teknoloji gözüküyor Halil Bey.
Evet kardeşim.
Cihazımız sanki bir bilgisayar andırıyor.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Aynen.
Anlatmaya gerek yok. Gel abicim. Gel abicim. Hakan Bey gel.
Görüyorsunuz kardeşim. Ürün kalitesini görüyorsunuz. İşçiliği görüyorsunuz zaten. İşçilikte müşterilerimiz zaten o konuda küçük bir tereddütler yok ama ürünü de görüyorsunuz.
Bakır alaşımlı her şeyi. Tabii ki değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kalitesi.
Evet. Zaten bir önceki videomuzda görürsünüz. Vinçle getirip koyduk. Öyle ağır bir malzeme, hafif bir malzeme değil zaten.
Yaklaşık 200 kilo civarında.
200 kilo civarında tamamen bakırdan oluşan bir ürünümüz.
Maşallah. Ellerinize sağlık Halil Bey.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkürler.
Hep beraber seni de görmek istiyoruz şöyle beraber bir tane sorunu şöyle yapalım.
Teşekkürler. Merhaba Hakan Ateş ben.
Artık bu birlikten kuvvet doğdu.
Doğdu, evet.
Doğdu yani.
Sizlerin de destekleriyle bütün müşterilerimize duyurulur. Geleceğin teknolojisi ısı pompası, bizimle iletişime geçin.
Evet. Teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkürler, sağ olun.